Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ama çok lezzetli, bir o kadar da kolay bir baklava tarifi vereceğiz. Hamur açma derdi yok ve çok kısa sürede bir tepsi yapabileceğiniz muhteşem bir tatlı bülbül yuvası baklavası. Tadına bayılacağınıza eminim. Mutlaka deneyin. İster bizim gibi fıstıklı, isterseniz cevizli yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok kısa sürede yapabileceğiniz muhteşem bir tatlı. O zaman hemen yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi yapalım. Çünkü şerbetimiz soğuk olacak. Şerbet için 3 su bardağı su, 3 su bardağı toz şeker. Karıştıralım. Şekeri eritelim. Kaynamaya başlayınca 1 çay kaşığı kadar limon suyunu ekleyelim. Ve bir dilim limonumuzu içine atalım ve 20 dakika orta ateşte kaynatalım. Evet, 20 dakika dolduktan sonra dilim limonumuzu içinden alıp soğumaya bırakalım. 500 gram hazır yufkamız var. Onları iki nemli bezin arasına koyduk. Bu işlemi mutlaka yapın, yoksa yufkalarınız kuruyup kırılacaktır ve kullanılmaz hale gelecektir. Antep fıstığımız var. Dediğim gibi siz dövülmüş ceviz de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağından bir parmak az sıvı yağımız var. Ayçiçek yağı kullandım ben. Şimdi tam yufkamızı tam ortadan ikiye böldük ve biz bu boyutlarda kullandık. Sıvı yağla iyice yağlayalım. Antep fıstığımızı şöyle saracağımız kısmın en başına serpelim. Siz ceviz, dövülmüş ceviz kullanacaksanız bu miktarı daha az koyun ki yufkayı oklavaya sararken ve büzerken yırtılma olmasın. Evet, en ince oklavayı alıyoruz ve sıkmadan sarmaya başlıyoruz. Evet, hiç sıkmıyoruz, olduğu gibi. Şöyle büzerken de sıkmıyoruz. Çıkarıyoruz ve içe doğru kıvırıyoruz. Oklavanın kenarına doğru yaparsanız çıkarırken daha kolay olur. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde içe doğru kıvırdık. Ve baklava tepsimize dizelim. Normal fırın tepsisine borcama da dizebilirsiniz. Evet, sıvı yağladıktan sonra yine fıstıkları koyuyoruz. Sıkmadan ince oklavamıza sarıyoruz ve büzüyoruz. Büzerken de sıkmayın. Çünkü eğer sıkarsanız çok zor çıkacaktır ve yırtılmalar olacaktır.
Bütün yufkaya aynı işlemi yapıyoruz. İki nemli bez arasından yufka aldığınız zaman tekrar nemli bezleri örtmeyi unutmayın. Yufkalarımızın hepsini bu şekilde bülbül yuvası şekli verdikten sonra fırına vermeden önce üzerine dökmek için 75 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağı beraber karıştırıyoruz. Tereyağını kızdırmadan eritin. Üzerine sıvı yağ ekleyip üzerine sürelim. Şimdi onu da göstereceğim. Evet, içe doğru kıvırıyoruz. Bu arada malzeme listesini aşağı bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz. Evet, yine sıkmadan saralım ve büzelim. Gerçekten çok kolay. Bir tepsi baklava yapmanız 10 dakikanızı bile almayacak. Şerbetimiz de soğuyor. Evet, sardık ve tepsimize dizelim. Sıkıştırarak dizebilirsiniz. Tepsimize dizdikten sonra erittiğimiz tereyağı sıvı yağını ekledik. Ve şimdi önce fırçayla hepsinin üzerine sürüyorum ve daha sonra yağ bitene kadar üzerinde gezdiriyorum. Tereyağının tortusu en dipte kalacaktır. Onu sakın kullanmayın, yoksa yanık yanık olur baklavanız. Şimdi en sonda size göstereceğim. O kısmını kullanmıyorum. Bu baklavayı Ramazan'da da kolaylıkla yapabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok basit, çok lezzetli. Fıstıklısı da cevizlisi de çok güzel oluyor. Evet, kalanını da şöyle üzerine eşit miktarda dağıtıyorum. Evet, şöyle tereyağının tortusu kaldı. Onu kullanmıyorum. Çünkü üzerinde yanık izler bırakacaktır. Şimdi fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 190 derecelik fırında, fansız fırında pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem kızardı. Bizim fırında yaklaşık 20 dakikada pişti. Fırından fırına değişecektir. Kontrollü pişirelim. Fansız fırında pişirmeyi unutmayalım. Şimdi fırından çıkar çıkmaz sadece 5 dakika dinlendireceğim. Ve sıcak baklavaya soğuk şerbeti dökeceğim. Eşit miktarda yine döküyorum. Bütün şerbeti kullanıyorum. Şerbeti döktükten sonra en az 4 saat beklemesi gerekiyor. 4 saat boyunca dokunmayın. Evet, baklavamız gerçekten çıtır çıtır olacak. Zaten videonun başında da gösterdik, sonunda da göstereceğim. Evet, 4 saatin sonunda üzerine yine Antep fıstığıyla süslüyorum. Cevizle de süsleyebilirsiniz.
Ve hemen şimdi size tekrar çıtırlığını göstermek istiyorum. Tadına bayılacaksınız. Videolarımızı beğenip kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.